Açmıyor mu? Nasıl oldu bu iş avukat hanım?
Benim yüzümden oldu.
Sizin ne alakanız var?
En azından hatanı kabul ediyorsun. Bu da bir şeydir.
Ömer gelmeden ben ikna etmeliydim Ali'yi ifade vermeye. Ömer gelip Tatar Ahmet'le ters düşünce işler çığırından çıktı.
Hasbinallah. Kızım, ifade için zorlamamam lazımdı. Kimsenin işine karışmamam lazımdı diyeceğine az karıştım demeye çalışıyorsun ha?
Artık bu işin peşini bırakmak lazım. Ali Ekber ameliyathanede kurtulur mu kurtulmaz mı belli değil. Onun arkasından da Ömer'i bu yolda kaybetmek istemiyorum.
Biz yanlış bir şey yapmadık Mustafa Bey. Kanunlar çerçevesinde hakkımızı savunduk. Bunu yapanlar da yaptıranlar da elbet bir gün hesabını verecekler.
Kim soracak? Sen mi soracaksın?
Devlet.
Hadi kızım hadi. Ailemize verdiğin zarar yeter. Git başkalarına avukatçılık oyna. Bizden uzak dur artık.